Biliyorum. Kurtarılmayı bekliyorum.
Evet. Şimdi burada Ghost'u alayım.
Yazıyor ki kanka anlamadım ping.
Ta tabda oğlum yani. Nerede yazabilir?
otuz var bende.
Aynen. Lan yerimizi niye belli ediyorsun? Sülo sağda.
Arkada mı? Oo ne yaptın lan öyle? Aa ben ne yapabiliyorum? Sana can verebiliyorum galiba.
Aynen aynen. Bas bana can. Tamam canım doldu. Helal Sülo.
Kanka bu oyun böyle oynanır amına koyayım. Yeter lan.
Nereden sıktı lan?
Aa, aa vurdu. Şurada arada gel.
Tamam. Şunu silahını alacağım bir dakika.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Az siktir öldürdü beni.
Spike de sendeymiş galiba.
Spike'ı aldım.
Spike bomba.
Aa.
Dörde basarak koruyorsun.
Spike yerinde. İş kafada bitiyor.
Oğlum çok güzel oyun lan.
Oyun güzel oğlum.
Ben çok sevdim kanka.
Bir düşman kaldı.
Alırsın ha helal be.
Sıçağın.
Diye bir şey varmış benim. Adamdan düştü benim.
Ben yine bulldog aldım. Yine bulldog aldım.
Şurada adam var ya. Şurada yine aynı köşede adam var.
Nasıl öldü lan bu?
Ananı.
Tamamdır alacağım onu.
Bu elindeki üçlü vuruyor ona göre. Hani tak tak basman lazım. Aa tamam lan, şey mi seninki? Fantommuş. Camdan bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözdü ya.
Harbi mi bu arada? Arkada alıyorum hep.
Ben şimdi burası mid. B, B'nin olduğu yer mid işte. Canaz hillesene beni.
Dur.
Senin için.
Heh.
Görüş kısıtlanıyor. Ultim hazır.
Ananı satayım bu ne?
Lan ya şeyi açtım, haritayı açtım yanlışlıkla.
Ben aldım.
Diyoruz biz ona.
Oğlum bilet lan ne dedim acemi şey. Hop geldim eleman. Ya ananı satayım ya.
Lan bu ne?
Ölme sakın ha.
Senin için. Görüş kısıtlanıyor.
Senin skill'in ne kanka?
Benimki birisi E, böyle bir anda ileri gidiyor.
Yük kalmadı ki. Bakın şimdi.
Ha.
Ultim bıçak fırlatıyor.
Sağ klik atarsa gidiyor.
Ha.
Tek yiyor direkt tutturursun.
Spike bizde değil ya, gel.
Aptallar ya. Boş görüyorlar, gelmiyorlar yanımıza. Oyun içi konuşma yok mu ya burada?
Lan.
Attı flash'a bak.
Ulan nereden vuruldum ya?
Bir düşman kaldı.
Aptal arkadan gelmiş ya.
Sage oynayacağım hatırlarım.
Bak nasıl takır takır geliyor salak.
Son otuz saniye.
Salak gitsin de.
Spike kursan.
Çaktırma ya. Nice.
Üç.
Bu ne? Vandal.
Helal.
Kalmadı ki.
Ben bir agresif oyna bakayım.
Buraya bomba atıyor ama adam en başta. Biraz bekleyelim, gitme hemen.
Ne oldu lan öyle?
Map'i kapattı adam. Ha bak attı yine. Ha dur, yanlış oldu.
Acıdı mı?
Hille.
Bir tane var. Bir tane var orada.
Bir düşman.
Nerede? Solda mı?
İyileştirin.
Evet. Solda kanka direkt. Gitmiş. Nereden gidelim?
Tam bombayı kuruyorum ya.
Yerinde. Tertemiz.
Kazandık galiba.
Böyle bizim internet yüzünden var ya, kafayı yiyeceğim ya.
Aynen. Bomba atacak.
Geçiyorum ben.
Tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Düştü bir.
Nasıl bir kase ya?
Aa adam var, adam.
Bir dakika.
Ha yanına gitmen lazım galiba. Aha. Doğdum galiba.
Kaldırdım seni ya.
İyi mi?
Seni kaldırmış ama.
Doğ Oğlum kaldırdın da adam dibimdeyken <laughs> kaldırdın amına koyayım.
Kanka ben de o sırada adam vardı ya, ne yapayım yani?
Adama bu arada yüz otuz sekiz vurmuşum ha.
Gidelim.
Ultim bitti ya.
Bekleyelim yine.
Bekleyelim kanka aynen.
Geçiyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Benim şu an ultim yok. Kalama.
Sobe.
Düştü bir.
Spike'ınız düştü.
Tamam bura şey oldu. Süleyman ikimiz kalmışız. Bomba düşmüş. C T L'e bas. Sağ taraf mid.
Ses var. Ses var.
Adam solda, adam solda.
X.
Bakın şimdi. Çekilin yolumdan. Son otuz saniye.
Bombayı mı alsak kanka? Hop.
Birini düşürdüm. Bombayı alacağım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı beni kanka.
Nerede?
Tam benim olduğum yerde. Benim olduğum yerde. Neresi orası bilmiyorum.
Tamam.
Son on saniye. Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Yavaşsın.
Helal. Motherfucking yaptın kanka adama.
Vay.
Kişi oynasak ve bilsek var ya o.
Yürüyün.
Kanka çok zevkli oyun. Şu anlık taktik maktik yok ama İlla ki ileride olur.
Aynen direkt artık bilek yani.
Dikkat dikkat.
Ananı. Sülo heal lazım, heal.
Dur. Neredesin lan?
Buradayım lan.
İyileştiriyor.
Sola baktın mı?
Solda adam var.
Sağda da var sanki ya.
Sülo bütün sesi veriyorsun ya.
Vereyim oğlum, ne olacak?
Yokmuş adam, ölmüş.
Var ya, kafa yedim ya.
Yerde kal.
Lan çekil şuradan.
Spike yerinde.
Bak bombayı kuruyoruz, bizim adamlar hala nerede?
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal.
Hiç denemedim.
Bıçak, bıçak atayım mı sana?
At bakayım. Yok gitmiyor.
Ama dereceli değil ya bu oyun.
Ha belki de. Abi öldüm ya. Ultim var mı?
Dur.
Biri bunu alabilir mi?
Gördün mü?
Biri bunu alabilir mi? Bende var mı silah? Oyna lan öyle canavar gibi bir şey ya.
Onları vur kanka. Böyle şeyler geliyor bazen. Onları vurman gerekiyor. Bizim adam Mortingen.
Bizim eleman ölecek ama. Salak herif ya.
Mortingen Streise oldu zaten.
Allah can verecek. Can verecektim, beklemiyorum.
Sülo girelim gel.
Hadi.
Bura boş. Sülo C T R L.
C T R'deydi, ben de shift o.
Tamam neyse işte ona bas.
Dur senin yanına geleyim.
Kambi. Sova.
Son otuz saniye.
Kambi for plant.
Bir düşman kaldı.
sekiz gün oldu. Ne derecelisinden bahsediyor.
Niye oğlum, olsun mu? Direkt yapmaları lazım. Düşmans.
Ultim hazır.
Bir düştü.
Ölme. Sana bir can vereyim mi?
Vurdum biraz. Düştü.
Düşman yerde. Senin için. Bakın şimdi.
Nerede o aptalın evladı?
Ah canı çok az Sülo.
Sen acaba?
Bura mid. Buradan gelme olasılıkları yüksek diye ben buradayım. Geliyorum.
C var C.
Geliyorum. Geldim Sülo.
Geldi bir tane C.
Lan şeyim yok.
Lan arkadan da gelmiş.
Tam kafadan. Üç.
Of, üçte üç keyif. Oraya burayı çizmeyi çok seviyorum bıçakla ya.
Uyuyor mu bunlar?
Ben de kanka çok zevkli.
Biri gitti.
Info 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 info.
Mid'deydi, öldü.
Bir düşman kaldı. Görüşürüz.
Nasıl ama? Bir tane C var.
A W P'si var onun galiba.
Anlayamadım ki. Sağ taraftaydı.
Tamam.
Sağ.
Bir düşman kaldı. Birazdan kendime gelirim.
Güzel.
Senin için.
Güçlüyüm.
Ultisi iki.
Bakın şimdi.
Amına koduklarım gelmedi buraya. Hmm, çok komik gidiyorsun lan.
Burada yok ya. Nerede bunlar?
Dinlen. Bir düşman kaldı. Buldum seni.
Bitti.
Savunucular kazandı.
İşte bu kadar.
<laughs> Amına.
Güzel bir fragla bitirdik.